Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün bu videomuzda benim yine böyle bir sipariş olan yazmamın yapım aşamasını anlatacağız arkadaşlar. Dağlar üzerinde köprülü fıstıklar var. Bu modelin yapım aşamasını anlatacağım. Öncelikle şu alt kısmını yaparak işimize başlayacağız. Şu şekilde dağ kısmıyla tunus yaprakları da var. Alt kısmını yaparak işimize başlayacağız. Daha sonra üst kısmının motiflerini yapacağız. Ben bu marşal rengi, bunda gri ve krem tonunu kullandım arkadaşlar. Güzel de oldu renkleri. Müşterim inşallah sağlıkla, hayırlı, huzurlu günlerde kullansın. Haydi bakalım hep birlikte yapım aşamasına geçelim.
Bu şekilde alt zeminini oluşturacağız öncelikle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Tunus yapraklar dağ üzerinde. Burada da en küçük boy serim halkanın bir boy büyüğünü kullanıyorum. Yani en küçüğün bir boy büyüğü bunlar. Şu şekilde serim halkalarımız. Şimdi başlayalım vereceğimiz arayı göstererek. Ben araya dört tane yaptım çünkü yapraklar ve daha büyük olduğu için çok e, üç de olabilir aslında. Ben dört tane uygun gördüm. Gelen resimde sanırım beşti. Ben biraz daha az yapmak istedim. Şimdi ipimi sabitliyorum. Öncelikle vereceğim arayı göstererek işime başlıyorum. Çok yakın olmuş. İpimi tığ battısına sabitledim. bir, iki, üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Bu bir. üç zincir çektim. Yandakine girip kapattım. iki. iki tane kutucuk yapınca bir zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. üç adet zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. Bir zincirle dönüş yaptım. Girdim, ortasında kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. İlk tığ battıya girip aşağıya sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir yandaki tığ battıya girip kapattım. Bu bir. üç adet zincir yandakine girip kapattım. iki. Bir zincirle dönüş yapıp ilk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. bir, iki, üç zincir devamındakine girip kapattım. Bir zincirle dönüş yaptım. Ortasında kapattım. Şimdi on iki adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buradan ilk tığ battıya girip sabitliyorum. Ara noktamızı bu şekilde yapıyoruz. Kaç tane ara vermişseniz ara noktamızı verdikten sonra şimdi dağ için zemin hazırlayacağız. Dağ için zemin hazırlamak için üç zincir çekip yanda kapatıyorum. Bu birinci. üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. İkinci. Toplamda sekiz tane yuva yapıyorum. Bu şekilde sekiz tane tığ battı üzerine yuva yaptım. üç zincirli. Bir zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvamın içerisine girip ortasında kapattım. üç adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. Birinci. üç adet zincir çekip devamındakine kapattım. İkinci. üç adet zincir devamındakine kapattım. Üçüncü yuvam. üç adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. Dördüncü yuvam. üç adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. beş. Yani ilk yuvanın ortasına girip kapattığımız için bir eksiltme yaptık. beş tane de yuva yaptım. Burada iki tane kalıyor. Yani altta sekiz vardı. altı yuvanın üzerine dağı kuruyorum. iki burada kalıyor. İlk yuvada da eksiltme yaptığım için beş oldu kutucuğum. Dönüş yapıyorum. Bakın burada iki tane kaldı. Bir zincir çektim. Yuvanın ortasına girip kapattım. Eksiltmemi yaptım. Bu sırada dört olacak arkadaşlar. Birinci yuvam, ikinci yuvam, üçüncü yuvam, üç adet zincir çekip devamında kapattım. Dördüncü yuvam. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın ortasına girip ortasında kapattım. Bu sırada üç olacak yuvamız. üç zincir çekip devamındakine kapattım. Birinci yuvam. üç zincir çekip devamındakine kapattım. İkinci yuvam. üç adet zincir çekip devamındakine kapattım. Üçüncü yuvam. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvamın içerisine girip ortasında kapattım. üç zincir çekip devamındakine kapattım. Birinci yuvam. üç zincir çekip devamındakine kapattım. İkinci yuvam. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. Şimdi burada son yuvayı yapacağız. Bunu on zincir çekiyorum.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki son yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum rahat dönüş yapabilmek adına. Şimdi yuvaya girip dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, pardon, üç ve dört. yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Dönüş yapıyorum. İlk sık iğneme girip batıp kapatıp bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi bu yedi adet zincirli yuvama giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. İlk ilmeğimle beraber iki oldu. Yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. üç oldu. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, dört, beş. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, altı. yedi tane ilmeğim var tığımda. Şimdi ipin ucunu alıyorum. iki ilmek kapattım. İpin ucunu aldım iki, ipin ucunu aldım iki. Tunus tekniği arkadaşlar. İpin ucunu aldım iki, iki, iki kapatıp geriye gidip kapattık hepsini. dört zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. dört zinciri kapattığımız için o ilk yuvada bir eksiltme olmuş oldu. Tığımda iki ilmeğim var. Yandaki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, dört oldu. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, beş. Son yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim, altı. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, geriye gittim. dört zincir, dibindeki yuvaya girdim, kapattım, eksiltmemi yapmış oldum. Tığımda bir ilmeğim var. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, iki. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek, üç, dört. Son yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim, beş. İpin ucunu aldım, ikişer ikişer kapatıp geriye gittim. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. dört ilmeğim var. İkişer ikişer çekip geriye gittim. bir, iki, üç, dört zincir, dibindeki yuvada kapattım. Bu sırada üç tane yuvamız olacak, ilmeğimiz olacak arkadaşlar. üç ilmeğim var. İpin ucunu aldım, iki kapattım, iki kapattım. Şimdi bakın kenarda bir, iki, üç, dört tane pimpirim oldu. Şu beşinci pimpirim. dört zincir çekip dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın yandaki yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi kenardan iniyorum. üç zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girip kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. üç zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. üç zincir bir alt sıradaki yuvada kapattım bakın. Şimdi bir zincir çekip bu dibindeki yuvama girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Buradaki ana yuvama girdim. Aşağı inmiş olduk. Bir sık iğnesi yaptıktan sonra beş adet zincir çekiyorum. beş adet zincir çektim ve serum halkamı aldım. Serum halkanın içerisine girdim. İpimi sabitledim. Pardon. İpim takılmıştı, düzelttim. İpimi sabitledim birinci sık iğnemle. İkinci, üçüncü, dördüncü sık iğnem, yuvaya gir, ipin ucunu al ve kapat. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yuvaya gir, ipin ucunu al, kapat. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı adet sık iğnesi yaptıktan sonra burada şu dal kısmımızı normal sık iğne ile inmiyorum. Başına bir alıp dal kısmıma girdim. Hepsini birden çektim. Bu bir. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. iki, üç. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. dört. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. beş. beş tane sık iğne yaptıktan sonra yuvaya girdim. Sabitledim. beş tane sık iğne yapıyorum yine yuvaya. iki, üç, dört, beş. Burada yedi adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Yanında bir sık iğne boşluk bırakıyorum. beş tane yapmıştık ya. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Şuradaki yaprağın aynısını burada da yapıyorum arkadaşlar. İşlem aynı. Buradaki yaprağın aynısını yaptım. Kenardan yine kenardaki yuvalara üç zincir kapatarak indim. Şimdi bir zincir çektim. Bu dibindeki yuvaya girdim. Sabitledim. Bir zincir çekip ana yuvama girip kapattım. Bir zincir çekip şimdi bu dağın kenarından yuvalara batarak iniyorum. Bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvada kapattım. Bir zincir, bir alt sıradaki yuvada bir zincir. Şu dağın kenarındaki yuvalar arkadaşlar. Bir zincir.
Bir zincir çektim, dibindeki yuvada kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. İkinci. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. üç. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. dört. Vereceğim arayı veriyorum. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. üç zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın ortasında kapattım. on iki adet zincir. İlk tığ battıya girip sabitledim. Şimdi burada iki tane boş bırakmıştık ya, burada da iki tane boş bırakmak için dört tane ile başladım. İkisini daha da kullandım. İkisi bu tarafta kaldı. Şimdi üç zincir çekip iki tane yuva yapıp vereceğim arayı veriyorum arkadaşlar. İki yuvam yaptım. Bir zincirle dönüş yaptım. İlk yuvamın içerisine girip kapattım. Bu şekilde üç zincir devamdakine girip kapattım. on iki adet pardon bir zincirle dönüş yapıp son yuvamın ortasına kapattıktan sonra on iki adet on iki adet zinciri çekip ilk tığ battıya girip kapattım. Bu şekilde aralarımızı veriyoruz. Zeminimizin hazırlanışı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ne yapmış isem aynı işlemi burada da yaptım. Tekrar olmasın diye kamera arkası yaptım. Şimdi üst kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin üst kısmını yapacağız. İpimi elime sardım. Krem tonumu aldım. Şimdi kamerayı biraz indireceğim, yakınlaştıracağım. Ben bunu tamamladım. Bunlar sipariş yazmamdı. Her iki tane aynı yazmadan, aynı modelden yaptım, tamamladım. Şimdi buradan hemen bunun bakın düz kısmından buradan giriyorum hemen sap kısmının kenarındaki ilk sık iğneden de katını aldım tekrar. İlk sık iğneden giriyorum. Giremiyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Sonra yandaki sık iğneye girip bir sık iğnesi yapıyorum buraya. Bir tane sık iğnesi yaptım. on dört adet zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. üç, dört, altından gir. İpin ucunu bu tarafa al ve zincir çek. Sanırım beş oldu. altı, yedi, sekiz, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane ilmek topladım arkadaşlar tığıma. Hepsi tığımın üzerinde şu an. İpin ucunu buradan alıyorum. İçinden geçirdim. Şu an hepsi de ipimin üzerinde ilmeklerimin. Şu şekilde ortadan tutup ipin ucunu alıp fıstığımı kapattım. Hemen ilk sık iğneye girdim. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Bir zincir çekip sabitledim. Yandaki sık iğneye giriyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. Şimdi burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz adet zincir çektim. Dönüş yapıyorum. Burada bir sık iğne yapmıştık biliyorsunuz. Bu sık iğneye batıyorum. İlk başlarken bir sık iğne yapmıştık. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. İki zincirle dönüş yaptım. Şimdi bu on dokuz adet zincirimi girip kapatıyorum. iki adet zincir çektim, girip kapattım. iki adet zincir çekiyorum, girip kapatıyorum. Bu şekilde on dokuz adet zincirimin üzerini dolduruyorum arkadaşlar. iki adet zincir kapatarak. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şimdi son iki zincirimi de girip kapattım. iki zincir çekerek doldurduk. İlk sık iğneme girip sabitledim. Şimdi iki tane boş sık iğne yapıyorum. iki tane sık iğne üzerine bir, yandakine gir kapat, iki. Şimdi yine on dört adet zincir çekiyorum. Yine altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Yine fıstık topluyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden çekiyorum. Şu an hepsi ipimin üzerinde. İpin ucunu alıp fıstığımı kapattım. Hemen ilk sık iğneye girdim, ilmek aldım. Aldığım ilmeğimi diğer ilmekten geçirip sabitledim. Bir de zincir çekelim. Hemen yandaki sık iğneye girip sabitledim. Şimdi yine on dokuz adet zincir çekiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Dönüş yapıyorum. İki tane sık iğnemiz var biliyorsunuz. İlk sık iğneye, hemen fıstığın dibindeki ilk sık iğneye giriyorum. Sabitliyorum. İki zincirle dönüş yapıp hemen bu on dokuz adet zincirimin üzerine iki adet zincirle dolduruyorum arkadaşlar. Doldurdum arkadaşlar yine on dokuz adet zincirimi iki zincir çekerek hemen buradan ilk sık iğneye giriyorum. Sabitliyorum. Yine bir, iki tane boş sık iğne yaptım. Boşluk verdim gördüğünüz gibi. Yine on dokuz adet zincir, pardon on dört adet zincir çekip on dokuz tane ilmek toplayacağım. Buralarda ne yapmış isem üçüncüyü de aynı şekilde yapıp tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü e, motifimi de aynı işlemi tekrar ederek yaptım. Bir de zincir çekip burada ipimi kırdım. Şu iplerimi de temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böylelikle modelimi tamamladım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bu benim sipariş yazmamdı. Aynı renkten iki tane yaptım ben yine. Aynı renk tonları. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.